Merhabalar, ben geldim. Uzun zamandır bottan nilah oynamıyoruz ha. Karşı birazcık sıkıntılı gerçi ama. Tank, tank, tank. Şuraya bak. Zırh deşme, zırh delme, delme deşme. Ne denk geliyorsa onu çıkıyoruz artık. Büyük sıkıntı. Şu sıkıntı, şu sıkıntı. Bu. Bu başka. Bu nasıl bir takım oğlum karşıda ya? Ne yapacağız bilmiyorum bizimkiler. Geri döneyip sabretmem lazım. Tabii o sırada bunlar fitleyecek. Ben kasana kadar takım dayanır mı bilemem. En azından 3 tem olana kadar. Şöyle Tahsildar, Ebedi, Dominik bunları çıkana kadar oyunun durması lazım. Çayımdan da bir yudum aldım. Bakalım ne olacak. Milio inşallah güzel oynar. Yanıma hasar veren bir şey alsa daha iyi olabilirdi. Bayağıdır Nilah'ı da salmıştım, oynamıyordum. Tahm Kench sıkıntı ya. Büyük sıkıntı. Adamı oynatmayacak bize. Ultisi geldiğinde adama koştuğumuzda kesin yutacak ya da onu yutacak. Kendisi ölmeyecek. O yüzden bu maç tahsildar. Bunda yanıma var ya. Xerath, Brand, Zyra. Bunlardan birini almış olsaydı çok daha güzel olacaktı. Ne yapacağız şimdi? Söyleyin bakalım ne yapacağız? Oğlum ben normalde var ya. Allah. Normalde ADC oyuncusu değilim ben. Ama Nilah sevdiğim için botla oynuyorum. Lucian oynarım, Jhin oynarım. Onun haricinde böyle Draven'mış, Aphelios'u hiç bilmiyorum. 20'ye 15. Çok da kötü değil. Nerede lan bu herif? Ha burada. Of, ben de yapıştırdım. Şu an hiçbir şey yapamıyorum ya. Şu an da çok sıkıcı gerçekten. Bu herifler de çok sıkıcı. Neyse ben bir çayımdan yudum alayım.
İçmeyin kardeş.
<clears throat> Ama kastımda Jhin'i yakalarsam iki vuruşta götürürüm. Çok rahat olacak. Tahm Kench'i geçtiğimiz sürece. Hadi ama Milio, ben zaten yakıncıyım. Bir şeyler yapman lazım ki ben oynayayım. Sen benden geride oynuyorsun. Abi ben bunu sevmiyorum işte bak. Şu oyunu ben sevmiyorum, anladın mı? Yanımdaki destekçi ne işe yarayacak benim? Ya ben girsem öleceğim. Senin uzaktan dürtmen lazım. Oyna lan. Oyna. Bunu oyna. Ya. Okey. Ama bu herifler yok. Dişli kama neredesin? Yardım. Zıplayacak. Sen gel bakayım birader. Oh. Ama of, bundan nefret ediyorum işte ya. Neyse bir dahakine böyle olmayacak. Öyle bir şey yok.
Oynarım her türlü de. Ne ormancıda iş var. Oo.
Yüz tutsun bin yaralı ayı. Ama sana son bir savaş bahşedeceğim.
Ya bu botta ne var bu kadar arkadaş ya? Ben anlamadım. Allah Allah. Çok güzel.
Bu savaşlar tarihin sayfalarına yazılacak.
Bana böyle killer lazım. Çok cesaretli oynuyor. Ben şimdi bunu
Neşemiz kaçmasın.
sıçram olsaydı ben orada size gösterirdim de.
Neşe.
Emin olun kule altı öyle giremeyeceksiniz ben varken. Hayır. Aldık aldık aldık, oyna. Lol. Oo. Çektim. Tamam. Hadi bakalım. Çok iyi. O ne? Hoppa.
Seni zayıflatıyor.
Niye böyle şeyler yapıyor acaba Tahm Kench? Report Mordati. Oğlum karşıda kaç tank vardı ama bilmiyorum. Harika. Kuleyi al kuleyi.
Bu tebessümün ardında muazzam
Adamlar FF attık. Neyse bir maç daha atacağız bakalım. Şimdik.
savaşlar tarihin sayfalarına yazılacak.
Abi Nilah. Nilah hiç basit bir karakter değil. Yani Nilah bak. Nilah late'de güçlü. 18 level full item bir Nilah herkes oynayabilir. Ama early'sini oynayamaz. Çünkü biraz sabır istiyor. Güçlü aslında ama değil gibi. Bak bu ne yapıyor? Bu ölecek ben söyleyeyim. Şuradan bir 2 ama 3 olmam lazım. 3 olduktan sonra sıçraları falan havada uçacak. Söylüyorum bak. Bekle şuradan 3 olup geliyorum bekle. Bak şimdi.
Bunu oynayalım. Ben dedim. Sıçralar gelecek dedim. Aynen. Gel bakalım Lamicik. Ama bizim yine mana sıkıntımız var. Dediğim gibi abi bu karakter öyle bir şey ki bunun late'ini herkes oynar ama dediğim gibi early'sini herkes oynayamaz. Bu ikisi pire mi acaba ya? Oğlum ne bariyermiş ya? Ay arkadaş.
Akarsan bir şey seni incitemez.
Adam ikidir bariyerle yırtıyor ya. Ama durursanız burada sizin için sıkıntı.
Dünyaya izini bırak.
Tamam. Bu nereden geldi ya?
Öteki dünyada neşeyi bulasın.
7 olduk. Bu maçı kazanırsak golden bu arada. Gold'a çıkacağız. Sezon bitmeden. Bay bay.
Bir düşman bulsam da dövsem.
Bence biraz basit olacak gibi ya. Ne oldu, geliyordunuz? Lan niye şeyin önüne geçiyorsun? Aa. Bizim bot lane okey gibi ya. Problem yok. Ama top lane'imiz pek okey gibi değil. Of, tam gank atmalık.
Bana yetemedi.
Zed de kasmış.
Sıradaki gelsin.
Çok rahat alırız. Ben zaten iyi durumdayım. 4-1. İlkten bitti. Bana mı oynayacaksın?
Ve aklı. Burası benim diyarım.
Yani bilmiyorum niye oynuyor hala üstüme.
Hisset.
Jhin'i dikkate bile almadım hiç. Akıllanmıyor ya.
Şekillen.
Niye attın lan onu? Adam 6 level kalmış. Gerçekten kule altı deneyeceğiz mi ya? Hayır.
Okey. Orada daha W'm vardı. Bariyerim vardı. O yüzden biraz daha rahat. Nami var. O yüzden biraz daha rahat oynadım.
Sular bizi bağlar.
Şimdi şuradan
İblisi bağladıkları.
ultilerimizi kullanalım. Bence zorlamaya gerek yok. Çünkü bende shutdown yok mu lan hala? Nasıl yok?
Gücüme karşı koyacak düşman yok.
7-1 oynuyorum. Ya gitme oraya, gitme.
Her yerde öldürecek kocaman şeyler.
Ya hemen var ya bırakıp gitmeye yer arıyor herifler ya. Şunu oynasana.
Büyük düşmanla kavganın eğlencesi de büyük.
Bu herif niye geldi buraya?
Nehir seni taşır. Hasedinden çatla iblis. Kontrol bende.
Nasıl lan Nami'de kaldı o? Ya bu örümceği var ya, patates edeceğim şimdi ha. Gel bakalım. Çok oynadın. Aşağı kule 2 dakika salmaya gelmiyor abi. Bizim Zed sabahtan beri ölü mü ya? Ben hiçbir yerde göremiyorum onu. Bunda shutdown falan var mı? Abi ya. Ama onu keseceğim. Şimdi bir kana susamış olsa çok daha rahat alırdım onu. Ama bir tane ejderimiz olsa fena olmazdı. Ya şuna oyna ya. Oğlum bir tane ejder alaydık artık ya. Oo. Ya. Oğlum bir sal ya, bir sal ya.
Neşeyi ben...
Şimdi ben oynayayım değil mi? Oynayamadık. Okey. Şimdi buradan yarıp geçiyoruz. Hadi Nilah bir şeyler yap diyoruz demin. Yapalım madem. Bu kim? Kaçmıyorum ki.
W'm var. Onu bile basmadın daha.
Sular bizi bağlar. İblisi bağladıkları gibi.
Ha İzzet oynayacağın oyunu. Dur bir mavi alayım be. Buraya oynadık. Hop. O da öldü. Bu da öldü. Oo, etkileyici.
Dünyaya izini bırak.
Bay bay. Oha. Bak şimdi.
Bu savaşlar tarihin sayfalarına yazılacak.
Hadi oynayalım. Haydi oynayalım, her şeyim var.
Neşeyi benimse.
Nereye gitti?
Koru onları.
Şşş. Aha.
Üzgünüm ama gücüm senin çok özel.
Ah be. Bu kan susamış bizi hayatta tutacak. Aha. Oo, girerim ben bu arada ha. Ama arkadan Veigar'ı çıkarmamız lazım.
Yaşamda ve ölümde sonsuz bir neşe.
Hadi. Neyse, bir an önce altın olalım. <laughs> Gold 4 hayırlı olsun.